Şeker Ofset Matbaa sabahın nabzını sunar.
16 Eylül Salı sabahından herkese günaydınlar diliyoruz. Evet, sonbahar girmiş bulunmakta. Artık yavaş yavaş güneş gitmek üzere. Kapalı bir havadan hepinize günaydınlar. Sizlere hem ülke hem de Samsun gündeminden en güncel haberlerle yine karşınızdayız. Konu başlıklarımıza bakalım. Öncelikle CHP'nin kurultay davası 24 Ekim'e ertelendi. Çarşamba'da kokarca ile mücadele devam ediyor. Ekonomiden memnun musunuz? Samsun'da sokak sanatçıları gittikleri yerleri şenlendiriyor. Kırılmaz cam alırken nelere dikkat edilmeli? Çarşamba Spor'un fikstürü belli oldu. Konu başlıklarımız bu şekilde. Birazdan haberlerin detaylarıyla karşınızdayız. Günaydın.
Günaydınlar. Yeni bir günden hepinize günaydınlar diliyorum. Konu başlıklarını duydunuz, İrem anlattı. Detayları şimdi sizlere vereceğiz. Siz çayınızı, kahvenizi aldıysanız biz de gündem maddeleriyle devam edelim. Efendim ilk biliyorsunuz en çok konuşulan konu CHP'ydi dün. CHP'nin kurultayı iptal kararı vardı. Ertelendi daha doğrusu. Bununla devam edelim. Ankara 42. Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görülen duruşmaya davacı Lütfü Savaş'ın avukatı ile davalı avukatlar katıldı. Davalı avukatı Uğur Poyraz mahkeme salonunun küçüklüğü sebebiyle hakimden salon değişikliği talep etti. Mahkeme hakimi bu saatte mi yapalım avukat bey, salonumuz burası dedi. Mahkeme hakimi İstanbul 72. Asliye Ceza Mahkemesi'ne dava dosyasının gönderilebilmesi için yazı yazıldığını bildirdi. Davalı vekillerin dava konusuyla ilgili bilirkişilerce hazırlanmış hukuk görüşlerinin dosyaya sunulduğunu belirtti. Davacı vekili Onur Üregen öncelikle davalı tarafın öne sürmüş olduğu yargı yoluna itirazın yerinde olmadığını, Yüksek Seçim Kurulu'nun kararıyla ortaya çıktığını ifade etti. Yüksek Seçim Kurulu kararında siyasi partilerin karar organlarının seçimiyle ilgili kendi görev alanının sandık başı olduğunu sandık başı olduğunu hükme bağladığını, sandık başını aşan uyuşmazlıklarla ilgili hukuk ihtilaflarının adli yargı alanına girdiğini, hüküm altına aldığını söyledi. Dolayısıyla davalı tarafın görev ve yargı yoluna yönelik itirazının muteber olmadığını belirtti ve bu iptal davası, kurultayın iptali davası 24 Ekim'e ertelendi. Bir de Kokarca'ya geçelim. Biliyorsunuz Kokarca yıllardır derdimizde. Bu sene biraz azalıyor gibi oldu ama mücadelemiz hala devam ediyor.
Çarşamba'da kokarca ile mücadele devam ediyor. Çarşamba İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri ilçede kahverengi kokarca zararlısına karşı yürütülen mücadelesini sürdürüyor. Samsun'un Çarşamba ilçesine tarım alanlarını tehdit eden kahverengi kokarca zararlısına karşı mücadele sürüyor. İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri Akçatarla ve Ovacık'ta yaptığı saha çalışmalarında zararları yayılmasını önlemek için çeşitli yöntemler uyguluyor. Yapılan saha çalışmaları sırasında kahverengi kokarca böceğine karşı uygulanan cezbet öldür yönteminin durumu gözlemlendi. Bu yöntemle kahverengi kokarcanın tarım ürünlerine zarar vermesinin önüne geçilmesi hedefleniyor. Bölgede yapılan çalışmalar kapsamında hem tarım alanlarının korunması hem de zararlının kontrol altına alınması için ekipler yoğun mesai harcıyor. Evet, çarşambanın en önemli geçim kaynaklarından biri olan fındık biliyorsunuz. Ama son zamanlarda, son yıllarda ne yazık ki kahverengi kokarca fındığı çok etkiledi. Bu da tarla sahiplerini çok etkiledi hem ekonomik olarak, çünkü burada herkes geçimini bir şekilde fındığa bağlıyordu.
Evet.
Yani fındıktan aldıkları gelir sayesinde çoğu işlerini hallediyordu. Bu vatandaşı çok etkiledi ne yazık ki ama hala da devam ediyor.
Ve ekstra ilaç masrafları oldu. Hani bir kere ilaçlıyorlarsa şimdi 3 kere 5 kere ilaçlamaya başladılar. Kokarca biraz zarar verdi. Cezbet öldür yöntemi de değişik bir yöntem. O da inşallah işe yarar yani. Değişik bir konu. Şimdi efendim Samsun'daki arkadaşlarımız Merkez Bankası'nın rekorunu Samsun'da sordular. Merkez Bankası rekoru vatandaşa yansır mı? Samsun'un İlkadım ilçesinde vatandaşlara Merkez Bankası'nın 180,1 milyar dolarlık rekorunu sorduk. İşte cevaplar. Buyurun izleyelim.
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası rezervleri 180 milyar dolar seviyesine ulaşarak yeni bir rekora imza attı. Bakalım Samsunlular bu durum hakkında neler düşünüyor? Ekonomiden memnunlar mı? İzleyelim.
Benim ceplerim hala boş ama. Bak boş.
Emekliyim ama bak hala ceplerim boş.
Ekonomiden hiç memnun değilim. Şimdi yani bu yaşta bu derde düştüysek yani geleceği düşünerek yani gelecekte ne yapacağız'a giriyor yani kafa otomatik olarak. Aldığımız maaşla günümüz şartlarında geçinemiyorken daha evlenince bunun evi, faturaları, çoluk çocuğa karıştı mı çocuğu gerçekten çok zor.
Memnun değiliz. Evet, memnun değiliz. Her şey pahalı. Millet bunalmış durumda.
Memnun değilim, vatandaş olarak memnun değilim ama hiçbir şeyden memnun değilim. Ya geçinsen ne olacak? Elle geçineceğiz yani. Hırsızlık yapacak halimiz yok. Yiyeceğiz, kebap yiyeceğiz, kuru fasulye yiyeceğiz. Kuru fasulye de yiyemiyoruz. Kıyamet koparsa düzelir.
Valla ben sadece ekonomik durumu düşünüyorum bu durumda. O rekoru falan düşünemiyorum.
Memnun musunuz dışarıdaki ekonomik piyasada?
Yok, değilim. Geçmişte daha kolaylıklar hani daha fazlaydı. Şu an günümüze göre her şey daha çok zorlaştı yani.
Millet batmış kardeşim, batmış. Olmaz böyle. Hem de her gün zam var yani.
Vallahi Recep Tayyip Erdoğan'dan Allah razı olsun. Başka bir şey demek istemiyorum.
Memnun musunuz?
Çok memnunuz. Yani şu Türkiye'ye getirdiği halden çok memnunuz. Ben Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorum yani.
Ekonomi <laughs> memnun ya bence. Yani ücretler biraz fazla ama alıyoruz yani yine kendimizi geçindiriyoruz.
Memnunuz ya.
Ekonomide sıkıntı, ben ekonomide bir şey demiyorum yani. Alım satımda önemli değil. İnsanlar bir şekilde kendini götürebiliyor. Ekonomi yani bugün pahalılık olur, yarın olmaz. Bugün alım gücü iyi olur, yarın olmaz. Buna bir şey demiyorum.
Ekonomi benim nazarımda çok güzel. Silahı yapılıyor, mermisi yapılıyor. Ne bileyim demir kubbesi yapılıyor. Bunların paralarını kim veriyor bunlar? Tabii ki olacak bu kadar sıkıntı çekeceksin. 20 sene önce neredeydin? Eşekle geziyordun sokakta. Emekler mi? Kahvede akşama kadar şakır şakır taş oynayacağına parayı cebinde bekler.
Ev kirası 20 bin lira, emekli maaşı 16 bin lira. Nasıl geçinecek adam?
Nasıl geçinecek?
He, o zaman hali bundan iyisi yok.
Ona göre evde duruyor. Bak ben de kiraya...
Nasıl ona göre evde
Ben de evde kiraya veriyorum. 10 bin liraya duruyor evimde.
Benim hakkım değil mi yeni bir iyi bir evde durmak?
Seninle benim aramdaki fark olmalı mı olmamalı mı? Sen işçisin, sana memur deniliyor.
işçi Adem oluyor.
Sen şimdi sana memur deniliyor. Ben bu devletin yolunda hayatımı vermişim, 3 tane okul bitirmişim, aldım 30 bin lira para.
Tamam da işçi insan değil mi?
Ya herkes insan. O zaman öteki memura, çalışan memura ben de şikayetçiyim.
Abi boş boş konuşmayın ya.
Boş sen konuşuyorsun orada.
Ben Avrupa'da akrabalarım var. Buraya gelmeye biz utanıyoruz diyorlar yani. Oradaki yaşama kalitesiyle buradaki yaşama kalitesi çok farklı. Ya bugün orada çalışan bir asgari ücretli Antalya'ya tatile gidiyor.
Kağıt para böyle kalabalık ama evet. Markete gitti bir şey almıyor fazla. Yani sade kalabalık yani. Tek yaşayan ben bile zor geçiniyorum yani.
Ekonomi şu anda inşallah iyiye gidiyor. Bundan sonra da iyiye gidecek inşallah. Temennimiz o.
Emekli acını ölüyor zaten.
Vallahi hiç inanmıyorum. İnandırıcı gelmiyor bana. Allak bullak ya, piyasayı bir görseniz. Hele şu anda son şeyde zamlardan sonra Ya rekor kırıyorlar ya, böyle bir pahalılık olamaz yani. Her şeyin üstüne %30, %20, %50 zam yapıyorlar. Kontrol yok, denetim yok.
Ekonomide kim memnun olur ki? 100 lira vatandaşı çevir, bir Allah'ın kulu ekonomiden memnun olmayacak. Niye? Hiç ticaret durdu. Ticaret durdu. Herkes şimdi hazırını yiyor.
Bir kilo olmuş et kilosu yani zaten 70 lira. Bir balık alacak 300 lira. İnsanlara yazık günah.
Ekonomimiz zaten biliyorsunuz halini kötü.
<laughs> Çok güzel yeğenim ekonomi.
Evet.
Çok şahane. Şu anda çok iyi gidiyor.
Evet, ekonomi yani Samsunlara sorduk ülke genelinde çoğunda şikayet var. Yani asgari ücret geçinilmediği, evet, geçinilmediği söyleniyor ki evet geçinilmiyor da yani çünkü bir kira 20 bin, asgari ücret 20 bin.
Emekli maaşları daha da düşük asgari ücretten bir de.
Hani insanlar nasıl geçinsin? Yani ekonominin tamamen vatandaşın cebini vurduğunu bence söyleyebiliriz.
Yani bir evi geçindirmek için bir kişinin çalışması artık yetmiyor ne yazık ki. Eskiden hani bir kişi bir evi evet döndürebiliyordu iyi kötü.
Evet.
Ama artık ne yazık ki bir maaş bir kiraya, bir maaş bir evi geçindirmeye anca yetiyor.
Aynen öyle yani.
Yani ne yazık ki durum bu şekilde.
Dönmüyor hiçbir şekilde.
Biraz eğlenelim.
Aynen.
Samsun'da sokak sanatçıları gittikleri yeri şenlendiriyor. Samsun'un İlkadım ilçesinde sokak sanatçıları geçtikleri cadde ve sokaklarda vatandaşlara neşe katıyor. Hep birlikte izleyelim.
Samsun'un İlkadım ilçesinde sokak sanatçıları, geçtikleri cadde ve sokaklarda vatandaşlara neşe katıyor.
Evet, eğlenceli dakikalarmış. Zaten bu müzik yapanlar çok eğlenceli oluyorlar. Ya ben de çok istiyordum bir enstrüman çalmayı.
Bizim için bence vazgeçilmez. Biz kapı gıcırtısına bile oynayan bir <laughs> millet olduğumuz için gayet eğlenceli, güzel yani.
Aynen. Evet. Böyle çarşamba sokaklarında da var, köprüde falan karşılaşabilirsiniz böyle. Çok eğlenceli oluyorlar. Gitar kursuna gittim aslında, çalmayı istiyordum. Ben de çıkacaktım ama olmadı işte <laughs> köprünün üstünde. Ya eğlenceliler, güzel.
Evet, bazen köprüde yapıyorlar.
İnsanlara huzur veriyorlar. Bir kemençe sanırım çalıyorlardı bir ara. Bir ara gitar çalıyorlardı. Simitçi abimizde radyosu var. Bir tane radyoyla dolaşan abimiz var. Yani güzel, eğlenceliler, renk katıyorlar ya sokaklara. Güzeller. Şimdi efendim geçelim kırılmaz cam alırken nelere dikkat etmeli? Uzman uyardı. Samsun'un İlkadım ilçesinde 22 yıldır cep telefonu sektöründe hizmet veren esnaf Ferhat Şahin, kırılmaz camlarla ilgili vatandaşlara önemli uyarılarda bulundu. İzleyelim.
Samsun'un İlkadım ilçesinde 22 yıldır cep telefonu sektöründe hizmet veren esnaf Ferhat Şahin, kırılmaz camlarla ilgili vatandaşlara önemli uyarılarda bulundu.
Cep telefonu hakkında uzmanım. Kırılmaz camda şöyle var. Ya bu camların bütün hepsi kırılmaz cam diye geçiyor ama gerçek kırılmaz cam olanlar farklı, ucuz olanlar farklı. Şimdi insanlar telefon alıyor 100 bin lira, 110 bin liraya. Bu esnada kırılmaz camı 1000 liraya satın alıyorlar. 100 bin lira telefon verdi, işte telefonun ekranını koruyayım diye 1000 lira çıkartıp şak diye bu ödemeyi yapıyor. Halbuki 1000 liraya bir cam yok. Bu cam 200 liradır fiyatı. En iyisinin fiyatı 200 liradır. Ama tabii 40 liraya 50 liraya da cam satışları vardır. Yani bütün hepsini cep telefonları koruyor diyemeyiz. Çeşit çeşit işte bunlar çekiç darbe dayanıklı olanlar, çizilmeyi önleyenler. Bir de şimdi halkı kandırıyorlar. Nano teknolojisi diyor. Nano teknolojisi diye bir şey yok arkadaşlar. Bu bildiğin poşettir. Makineden kesiyor, yapıştırıyor. Bu şekilde bir koruma camı olmuş oluyor. Esasında bu koruma camı da değil. Sadece sizlerden parayı alabilmek için şey yapıyorlar. Gerçek kırılmaz cam dediğimiz budur. Şudur. Örnek veriyorum. Ben bunu anlamanız için bunu gösterdim. Şimdi bu köşelerden alırsa kırılır. Ama telefonu genelde %70, %80 korur. Bu camın özelliği şu şekildir. Dışarıdan yüzey bölgeye gelen darbeleri emer ve yayar. Bu şekilde dokunmatiğe herhangi bir şey zarar gelmez. Fabrikasyon çıkışlı kırılmaz camlar çıkmaz. Fabrika buna jelatin koyuyor onun yerine. Koruma jelatini koyuyor. Bunun ismi koruma jelatini diyebiliriz. O da cepteki bozuk paralara karşı, anahtarlara karşı dış ekranın çizilmesini önler. Darbeyi gene önlemez. XX mağazalarda bu camı 1000 liraya kadar satıyorlar. AVM'lerde 1000 liraya kadar satabiliyorlar. Ama 1000 liraya bir cam yok arkadaşlar. Böyle bir para da ödemenize de gerek yok. En iyi kırılmaz camın bugünkü fiyatı 200 liradır. Dediğimiz çekiç darbe dayanıklı kırılmaz camı takın. Fişinizi alın arkadaşlar. Zaten fiş verdiği zaman size mecbur iyisini takacaktır.
Evet, kırılmaz camları izledik. Farkında mısınız? Tüketim toplumu olduk. Yani telefonun iyisi çıkıyor, gidiyoruz onu alıyoruz. Onun üstüne kırılmaz cam alıyoruz. Onu beğenmiyoruz, bu sefer gidiyoruz kılıf alıyoruz. Mutlaka bir şey bir şey bir şey uyduruyoruz üstüne. Sen ne diyorsun bu konuda İrem?
Ya bence bir telefon için kırılmaz cam <laughs> gerçekten önemli. Çünkü sabah başıma geldi.
Gerekli bu arada. Yani gerekli.
Düşürdüm, kırılmaz camı kırılmış. Yani telefonlar artık çok pahalı. Cam yenilemek hem telefona zarar veriyor dokunmatiğine hem de yani maddi daha çok kaybınız oluyor. O yüzden kırılmaz cam bu yönde kurtarıcı ama dediği gibi de satıcının kırılmaz camın da kalitesi var. İşte nanosu var, ondan sonra normali var, işte hayalet ekranı var. Onun da bin türlü şey çıktı. Biz eskiden öyle değildi.
Hiç anlamıyorum, hiç.
Eskiden öyle değildi. Tek çeşidi vardı. Şimdi nanolar mesela çizilmiyor. Böyle değişik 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 şeyler var.
Ben yeni öğrendim ben de.
Evet, spor haberimize devam edelim. Çarşamba Spor'un fikstürü belli oldu. 2025-2026 sezonu bölgesel amatör lig fikstürü çekildi. BAL 4. grupta bulunan Çarşamba Spor Lig'e Kırşehir deplasmanında start verecek. 10 grupta 143 takımın katılımıyla oynanacak Bölgesel Amatör Lig'de 2025-2026 sezonu fikstürü çekildi. Türkiye Futbol Federasyonu tarafından yapılan fikstür çekimi sonrasında Çarşamba Spor'un da maçları belli oldu. Bölgesel Amatör Lig 4. grupta mücadele edecek olan Yeşil Beyazlı ekip lige Kırşehir deplasmanında start verecek. Çarşamba Spor Lig'in ilk haftasında Kırşehir takımı karşılaşırken ikinci hafta sahasına Bartın Spor'u ağırlayacak. Üçüncü haftada Zonguldak Çaycuma ile deplasmanda karşılaşacak. Yeşil Beyaz ekip 4. hafta evinde Çankırı FK takımını konuk ederken 5. haftada ise Bafra Spor'u konuk olacak. Evet, başarılar diliyoruz.
Çarşamba Spor'a.
Yeni sezonda umarım güzel bir sonuç elde ederiz. Yani karşı taraftaki oynayacakları çok hani iyi bilmiyorum. Hani güçlerini falan ama umarım kazanır.
Evet.
Lige güzel tamamlar.
Yani dördüncü grupta oynuyorlar. Rakipleri de güzel. Bakalım güzel, başarılı bir sezon diliyoruz Çarşamba Spor'a. Efendim bu akşam bizim sporla ilgili yine bir yayınımız var. Sevgili Erol Şeker'in sunumuyla, konuklarıyla beraber Erdem Sadık Gadiş ve Furkan Yılmaz'la beraber saat 8'de canlı yayını mutlaka izleyin. Canlı yayında buluşalım.
Evet, yayını kapatmadan önce her zaman gibi yorumlarımıza değinelim. Murat Aksoy, günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı yayınlar diliyorum demiş. Teşekkür ediyoruz. Buradan kendisine selamlarımızı iletelim.
Bu kokarca ile ilgili bir yorum yapmış. 7 kere ilaç yaptım. Kendi tarlama dün sattım. Fındığımı sıfır kokarca çıktı. Evet, bunu hep söylemiştik. Kokarca ile mücadele için ilaçlamanın arttırılması gerekiyordu. Yani 7 kere yapmış. Tabii bu tarladan tarlaya da değişir. Aslında böcek durumuna göre de değişir.
Ya, evet. Biraz önce
Hayırlı olsun <laughs> fındıklarını sattığı için en azından sorun çıkmamış. Bu güzel bir şey bizim için.
bahsetmek istediğimiz de buydu işte. Hani bir kere ilaç yapıyorsa yani üretici 3 kere 5 kere ilaç yapmaya başladı diye. Sevgili Murat Aksoy 7 kere yapmış. Bunun da maliyeti tabii ki cebine yansımıştır. Şimdi inşallah sattığı fındıktan onu çıkarmıştır diye ümit ediyoruz. Fındık da yükselmeye başlayınca.
Yani ilaçlama yapmasa bu sefer daha düşüğe satacak. Daha yani kârsız, aslında aynı orantı gidiyor şu an.
Yani
Evet, ne yazık ki ekstra bir masraf oldu ama.
aynen. Çok kar şey yapmıyor. Bir de Instagram'dan da Selma Günkol ne yaparsan yap bitmiyorlar demiş kokarca için. Evet, bitirmek çok sıkıntılı. İşte 7 kere de almamış kokarcayı fındığında ama işte böyle dediği gibi İrem'in bölgeden bölgeye de değişiyor. Yani bir istiladır gidiyor şu an kokarca istilası. Bakalım yani biraz azaldı ama bu sene birazcık daha azlar. İnşallah daha da biterler diye ümit ediyoruz.
Evet, bir yayın daha sonuna geldik. Sizlere olabildiğince gündemden en güncel haberleri aktardık. Yarın gene aynı saatte görüşmek dileğiyle.
Sağlıklı, mutlu kalın.
Şeker Ofset Matbaa sabahın nabzını sundu.